Arkadaşlar, dostlar, hepinize iyi geceler. Niye geceler? Gördüğünüz gibi gece arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün bu gece hepinizin merak ettiği, yani tahmin ediyorum birçok arkadaşımız merak ediyordur. Bu gece gece kulübüne gideceğiz arkadaşlar. Gece kulübüne gideceğiz. Rusya'da, Yekaterinburg'da gece hayatı nasıldır, nedir, ne değildir size göstereceğiz. Saatimiz 2'ye 20 var gördüğünüz gibi. Saatimiz 2'ye 20 var. Şu an Türkiye'de saat 12:20 olması lazım. Çünkü biz sizden 2 saat önünde geliyoruz. Bu gece gideceğiz. Bir Türk arkadaşımızın doğum günü. Benim sevdiğim bir kardeşimin, Efe'nin doğum günü bu gece. O çok ısrar etti. Normalde çok seven bir insan değilim gece kulübüne falan gitmeyi. Ama hem sizlere göstermek adına hem de eğlence adına gitmeye karar verdik. Eğer hazırsanız, merak ediyorsanız videomuza başlıyoruz.
Все, Вася, встань и будет шум.